Allah devletimize veval vermesin. Bu kadar çabuk olacağını hiç kimsenin aklına da gelmedi. Şu köprünün kurulması yani süper bir şey.
Selde kaldım ben burada. Aracı bıraktım. Yaya olarak karşıya geçtim. Samsun'a döndüm. Şimdi aracımı almaya geldim ki bambaşka bir dünyası olmuş bir haftada. Hizmet on numara. Allah razı olsun yapanlardan. Sadece Ayancık Bozkurt değil, memlekete ilgi gösteriyor. Bu gerçekleri de bilmek lazım.
Devlet çok kısa sürede köprüyü sağladı. Bu da zaten diğer tarafla burası arasındaki bağlantıyı korumak amaçlı, yani iyi oldu. Çok mutluyuz.
Allah devletimize zeval vermesin. Payidar eylesin devamlı. Allah razı olsun devletimizden. Her türlü imkanlarıyla yanımızda. Ne kadar teşekkür etsek azdır.
Devletimize, milletimize zeval vermesin. Çok teşekkür ederiz herkese.
Yetkililere çok teşekkür ederiz. Yani bu kadar hızlı beklemiyorduk biz de. Yani çok şükür. Allah razı olsun.
Çok mutluyuz yani. Köprümüz açıldı. İnşallah devamı gelir.
Razı olsun.
Aynen.
Çok hızlı çalıştılar.
Evet.